Telefondaki beyefendiden bir şey rica edebilir miyim?
Ee, evet Yalçın Bey, buyurun dinliyorum.
Ee, beyefendi, benim en sevdiğim doktor çeşidi nedir biliyor musunuz? Beni Latinceye boğmayan doktordur. Arkadaş gırtlağın acıyor, fitil kullanacaksın der, anlarım. Sizden de ricam şu.
Anlıyorum Yalçın Bey.
Bizim anlayacağımız dilde bu hanımefendinin kafasını şimdi iyice karıştırdınız artık. Geceleri Latince duymaya başlayacak.
Ee, Yalçın Bey, o zaman e, şu şekilde diyebilirim. E, ben e, videoları sizden aldığım kasetleri inceledim. Ve e, benim görüşüme göre evde e, dinleme cihazlarının olduğu kanısına vardım. Ancak e, siz de eğer uygun görürseniz kendisinin evinde bir ziyarete bulunalım. Detaylı şekilde odaları inceleyelim.
Heh.
Detaylı şekilde farklı yerlere bakalım.
Şeri ne diyorsun?
Tamam derim Yalçın abi.
He?
Tamam.
Anladın mı sen ne dediğini adamın? Olabilir diyor.
Evet, olabilirdi.
Bence yok.
E, şimdi Yalçın Bey, bakın.
Peki sayın uzman, size bir şey soracağım ben.
E, yok veya var kanısı yüzde elli yüzde ellidir.
Bu dedektiflik büroları açıldı ya.
Ancak e, benim görüşüme göre evde var.
Ha.
Ki bu kadın bu
Yasalda değil biliyorsun.
İş yapacaklar.
hale gelmiş yani.
Beyefendi siz dedektiflik de yapıyor musunuz öyle mi?
E, Yalçın Bey, e, dedektiflik, detaylı işlerle uğraşıyorum, evet.
Ne, meslek ne sizin?
Çok güzel.
Hekim misiniz?
E, benim mesleğim e, tamamen e, bilimsel olarak bu konuları
Ekranda ne yazıyor?
Hayır hayır.
araştırma adına kendime adamış bir bilim adamıyım.
Yani heki, hekim misiniz?
Azize ekranda ne yazıyor kızım?
Evet beyefendi.
Efendim?
Evet beyefendi.
Hekim, tamam.
Neymiş?
Hekimmiş.
Hekim yani.
E, şimdi Yalçın Bey.
Beyefendi şimdi siz yani aynı zamanda dedektiflik de yapan, doğru mu efendim?
Evet. Evet Yalçın Bey, evet.
Ee, son zamanlarda özellikle bu video kamera, gizli kayıt olayları, siyasetle karıştıran şey gündeme gelince özellikle ekonomik durumu iyi olanlar bazı firmalara başvurup bunların bir kısmı hokkabaz firma, bir kısmı ciddi firma abi. Aynen böyle. Çünkü ben de merak ettim, evimde bir tarama yaptırdım. Ee, bir kısmı gerçekten sahte firmalar, yani yalancıktan dolancıktan böyle takip etme firmaları, uyduruk kaydı. Bir kısmı da ciddi.
Ee, şimdi e, şu şekilde bir kanıya varalım Yalçın Bey, siz e, bana dolandırıcı mı demek istiyorsunuz?
Beyefendi bir dakika izin verirseniz sizi, sizi meclis dışı bırakarak söylüyorum, izin verirseniz. Çünkü bana gelenler ciddi cihazlarla geldiler. Tarama yapıldı evin içinde.
Hayır beyefendi, şimdi izin vermek değil yani, bizi buraya bağlıyorsunuz. Biz halkı tamamen aydınlatmak amacına bağlanıyoruz buraya.
Peki şimdi size ben bir şey söyleyeceğim beyefendi.
E, biz görüşlerimizi sunalım ki e, karşılıklı bir şekilde görüşmek lazım bu konuları.
Peki size bir şey söyleyeceğim ben. Ee, siz hanımefendinin evinde gizli kamera olabileceğini ya da bir dinleme sistemi olabileceğini düşünüyorsunuz öyle mi?
Evet, benim görüşüm bu şekildedir.
Peki o videoda benim elimde bir cihaz var ve böyle dokununca sesler çıkartıyor. O cihazlardan siz de kullanıyor musunuz?
E, o cihazların e, bir alt versiyonunu kullanıyoruz Yalçın Bey.
Bir alt versiyonu kullanıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Ya benim kullandığım cihazı tanıyor musunuz siz?
Tabii ki tanıyorum Yalçın Bey. Yani e, siz de takdir edersiniz ki bizim mesleğimiz budur yani.
Peki. Abi bir görebilir miyiz cihazla beraber? Yani siz benim kullandığım cihazı tanıyorsunuz öyle mi beyefendi?
Tanıyoruz tabii beyefendi.
Peki. Bakın beyefendi bu ne biliyor musunuz? Hanımefendi sırf ses duymasın diye verdiğimiz bir hoparlör altı.
Duydunuz mu beyefendi?
Duyduk beyefendi.
Bir de diyorsunuz ki çok iyi tanıyorum o cihazları. Bildiğiniz hoparlörün altı bu.
Evet.
Bakın hanımefendi bu sayede psikolojik olarak izin verir misiniz beyefendi?
E, şimdi Yalçın Bey, e, Yalçın Bey bir saniye müsaade eder misiniz beyefendi?
Bakın. Şimdi bu da ne biliyor musunuz?
Yani şuraya bağlanıyoruz, bizi suçlu duruma düşürüyorsunuz.
Bu da ne biliyor musunuz? Bu da. Bu da ne? Hayatımız sahte şeyhlerle, müritlerle, hocalarla uğraşmakla geç. Şimdi sahte dolandırıcılar. Bu ne biliyor musunuz beyefendi? Bir tane basit bir düğme. Bu da boş bir şey. Plastik boru.
E, sesi nereden geliyor peki Yalçın Bey?
Bir de diyorsunuz ki evet o evde kamera vardır. Sizin elinizdeki cihazları tanıyorsunuz diyorsunuz. Öyle mi beyefendi?
Evet.
Siz böyle mi hizmet veriyorsunuz vatandaşa?
Hı.
E, şimdi Yalçın Bey, biz tamamen e, biz tamamen cihazlara dayanmıyoruz.
He? Sonra olmayan kamerayı söküyorsunuz. Vatandaştan para mı alıyorsunuz üstüne?
Bizim bizim tedavi yöntemimiz e, daha farklı şekilde de gelişiyor.
Kardeşim ne tedavisi ya?
Tedavi deme.
Doktor falan değilsin sen.
Tedavi deme. Tedavi olmaz.
Ne tedavisi Allah sana? Tedaviyi psikolog yapar, psikiyatr yapar.
Şimdi Yalçın Bey bakar mısınız lütfen lütfen
Bu bir, bu bir
Hoparlör,
lütfen lütfen.
tedavi değildir.
hoparlör. Duydun mu bak? Göster şu görüntüyü, al abi şu görüntüyü, öttürdüğüm yere gel. Beyefendi izlemiş ya. Diyor ya izledim ben, o cihazların bir alt versiyonu kullanıyoruz. Şehriye abla bak beni dinle.
Efendim, efendim Yalçın.
Bu gördüğün cihaz ne biliyor musun ablacığım? Bildiğin hoparlör var ya, onun dibi.
Evet.
Ama sana biz bunu verdiğimiz zaman sen evde ses duymadın.
Evet. Üç gün falan duymadım Yalçın abi.
Tamam yani bu seni psikolojik olarak...
Ama kendi konuşmadı. Belki kendi konuşmadı bilerek.
Peki bu seni psikolojik olarak rahatlattı. Anladın mı ablacığım benim?
Evet. Tamam, anladım.
Bunun başka hiçbir özelliği yok.
Anladım.
Anladın mı canım ablam benim?
Anladım Yalçın.
Şimdi
Şehriye Hanım'ın tedavisi, tedavisi ne öyle bir takım araçlar, gereçlerdir ne de farklı şeydir.
yukarıya bir kontrol eden var mı acaba?
Tabii.
Şehriye Hanım'ın tedavisi sıkıntısı yalnızlıktır.
Söyle abi o zaman. He?
İtilmişliktir. Çocuklar tarafından aranmamaktır. Komşularının kendisini ziyaret etmemesi.
Yazmayı düşünüyor musunuz? Abi özür dilerim bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ya Yalçın abi büyük bir sahtekarlığı canlı yayında ortaya çıkart diye yazan olacak mı arkadaşlar? Bu cihazlar. Bildiğiniz düğme. Bildiğiniz hoparlör dibi. Bildiğiniz küçük plastik bir şey. Şimdi kadıncağız bana bunu tavsiye eden çok değerli bir hocamız. Dedi ki Yalçın ee, bir dene bakalım kesilecek mi dedi. Kesildi, iki üç gün kadar ses duyamadı. Sonra birisi bizi aradı. Arkadaş biz evlerde iş yerlerinde arama yaparız. Hani var ya böcek ilaçlama firmaları gibi böcekleri buluruz. Ben de gittim. Hazır mı şu bant arkadaşlar? Hanımefendinin evinde bir çekim yaptım ve bu arkadaşa gönderdim. Firması falan da yok. Abi şimdi şöyle tehlikeli tipler çıktı. Bir ciddi çalışanlar var. Bir de kartvizit dağıtanlar var.
Tabii.
Kocanız sizi aldatıyor mu takip edeyim diye sahte bir takım dedektifler. Zaten Türkiye'de yasası da yok dedektifliğin.
Hı.
Kanunen yasak. Beyefendi dedi ki Yalçın Bey ben eve gideyim bir arama yapayım ama şu kadar verirseniz. Onun üzerine ben de kendisine böyle bir tuzak kurdum. Çekimdeki aletleri tanıdığını, bu cihazların bir alt versiyonunu kullandıklarını söyledi. Hoparlörün dibi. Plastik boru sana hediye. Bu da plastik düğme, bu da sana hediye, tamam. Vatandaşlara da tavsiyem, ne olursunuz böyle hassas konularda resmi makamlardan onay almadan çalışma yapmayın.
Tabii.
Dedektif tutacağım da kocamı takip ettireceğim. Onun iş yerine bilmem ne koyacağım vesaire diye böyle sahtekarların da gazına gelmeyin. Dolandırıyorlar adamı.
Anladın mı Şehriye ablam benim?
Anladım Yalçın abi.
Tedaviye gidiyor muyuz?
Şimdi evde bir şey yok diyorsun Yalçın abi.
Senin evinde ne kamera var, ne ses kayıt sistemi var, hiçbir şey yok.
Ya niye olsun ki, sen milletvekili misin? Sen bakan mısın?
Ama Yalçın abi ben dışarıda niye ses duymuyorum?
Sen çok güzel bir manken misin? Sen evine niye dinlesin insanlar
He?
Dışarıda niye duymuyorum ben?
ya?
Gittiğim yerde niye duymuyorum?
Peki dışarıda niye duymadığını sana Linda Hanım'ın şimdi